Evet, şimdi de tek sayıların ifadesini bulalım. Öncelikle tam sayıları yapmıştık. Çift sayıları yaptık. Şimdi de bir artı üç artı beş artı nokta nokta nokta, bir önceki çalışmamızı hatırlarsanız iki n eksi bir diyeceğiz bu son terimi. Bunun formülünü bulmaya çalışacağız. Bunun formülünü yine bizim atadan kalan formülle elde etmeye çalışacağız. Şu kısımda bunları yapalım. Neydi? Orta çarpı kaç tane? Ortayı nasıl buluyoruz? Son terim bu. İlk terim bu. Artı ilk terim bakın. Bölü iki. Bana ortayı verdi. Çarpı kaç tane nasıl buluyorum? Son terimi yazdım yine. Bu sefer eksi ilk terimi yazıyorum. Bölü bu da artış miktarı. İkişer ikişer azaldığı için artı bir de çıkartmadan kaybettiğim sayı. Bakın eksi bir ile artı bir sadeleşir. sıfır olur yani topladığınız zaman. Burada iki n bölü iki oluyor. iki n bölü iki. Burada da ikiyi de sadeleştirebilirsiniz. Burada bir n kaldı. Şimdi şuraya dikkat ederseniz burası iki n eksi iki yapar. Bakın açıyorum burada bunu. iki parantezini alırsanız n eksi bir yapar. Hemen altında bölü iki var. ikiler sadeleşir. Ne kaldı burada? N eksi bir. Dışarıda ne vardı? Artı bir. Artı bir ile eksi bir sadeleşir. Yani sonuçta sıfıra gider. Burada da bir n kaldı. Şöyle. Burada da bir n kaldı ve sonuca bakarsanız iki tane n'in çarpımı n kare olarak ifade edilir. Yani buradaki gördüğümüz formülde n kare olması gerekiyormuş. Bu her türlü çalışmanıza karşınıza çıkabilecek bir durum. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Örneğimizde bir artı üç artı beş şeklinde giden ve sonuçta on dokuzla tamamlanan soruyu soruyorum size. İşte bunun toplamı nedir diye soruyorum. Siz atadan kalan formülü şöyle hemen hızlıca düşünün. Orta çarpı kaç tane? Burada videoyu durdurma gibi bir durum söz konusu olur. Yaparsınız. Sonra video ile devam edersiniz. Bakalım e, çözebildiniz mi? Ortayı nasıl buluyorduk? Son terim artı ilk terim bölü iki. Kaç tane olduğunu nasıl buluyoruz? Son terimden ilk terimi çıkartıyoruz. Bölü artış miktarı. Bunu unutmayın bakın iki artış artı bir. Burası yirmi bölü iki yapar. Burası da on sekiz bölü ikiden dokuz yapacaktır. Şu kısma dikkat edin bakın. Artı bir de burada var, on yapacaktır. Yani burası on yapacak. Şurası yirmi bölü ikiden on yapacağı için on çarpı ondan bunu yüz olarak rahatlıkla bulabiliriz. Peki bulduğumuz formüle bakalım. N kare. E ne yapacaksınız? Şimdi n on dokuz yerine herhalde n yazmazsınız artık. Çünkü biz bu formülü icat ederken on dokuz yerine ne yazıyordu? iki n eksi bir yazıyordu hatırlarsanız. Hemen buradan iki n eksi bir ifadesini on dokuza eşitleyelim. Eksi biri karşı tarafa postalayalım. iki n eşittir yirmi oldu. Bu tarafa geçince artı bir olacak o. Her tarafı ikiye böldüğümüzü düşünelim. Bakın n on çıktı. Formülümüzde n yerine on yazalım. onun karesi o da ne yapacaktır? yüz. Bu birinci örneğimizde. Şimdi ikinci örneğimizde devam edelim. Tabii ikinci örneğimizi bir önceki çalışmaları dikkatli dinlediyseniz son derece rahat anlarsınız. yedi ile başlayacağım. yedi artı dokuz artı nokta nokta. Yine on dokuzda tamamlayacağım. Bunun sonucunu soruyorum. Şimdi atadan kalanı yapalım. Orta çarpı kaç adet? Orta için on dokuz artı yedi bölü iki çarpı on dokuz eksi yedi bölü artış miktarı iki artı bir. Şurası yirmi altı bölü ikiden on üç çarpı burası on dokuz eksi yediden şurası on iki yapar. on iki ikiye bölersiniz altı, bir eklersiniz burası da yedi. on yetmiş yapar. üç ile de çarparsak yirmi bir. Sonuçta doksan bir sayısını elde etmiş oldunuz. yetmiş, yirmi bir, doksan bir. Şimdi elde ettiğimiz formüle göre n kare üzerinden hareket edecektik. E tabi burada iki n eksi birin artık on dokuz olduğunu biliyoruz. Buradan n'i ne olarak bulmuştuk? on olarak bulmuştuk. Şimdi yerine yazdığınız zaman arkadaşlar onun karesi şeklinde yine sonuç yüz olacak. Tabi bu durumda siz ne yapıyorsunuz? Bunun sonucu yüz ise diyorsunuz ki biz bunu icat ederken buraya bir artı üç artı beş de gelmiş olmalı. Çünkü biz bu formülü icat ederken birden başladık. Yani bu yüzün içerisinde bir var, üç var ve fazladan beş var. Bizim istemediğimiz sayılar bunlar. Ortada üç var. üç kere üç dokuz. yüzden dokuzu çıkarttığınız zaman doksan bir sonucunu elde etmiş oluyorsunuz. Şimdi derleyip toparlayan bir tane örnek verelim.
Bakın şimdi ben birden bir artı iki artı üç, şöyle biraz uzatacağım bunu. Bunu yirmiye kadar bir soralım. Bunun formülünü hatırlarsanız neydi? N çarpı n artı bir bölü iki idi hatırlarsanız. N yerinde yirmi yazıyor. Ne yapacağım? yirmi çarpı yirmi bir bölü iki. Şu on yapar. Bunun sonucu arkadaşlar iki yüz onmuş. Şunun sonucunu bulduk. iki yüz on. Peki devam ediyorum. iki artı dört artı altı artı nokta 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 artı yirmiye kadar olan sayıların sonucunu hesaplayalım. O da neydi? N çarpı n artı bir'di. Ama unutmayın buradaki n artık yukarıdaki gibi değil. Burası iki n olarak alacaksınız. Dolayısıyla n'imiz on yapacak. Yani on çarpı on birden sonuç ne oldu? yüz on. Şimdi ben size diyeceğim ki bir artı üç artı beş artı nokta nokta on dokuza kadar olanları sorsam. Bakın formülü burada ihtiyacınız yok. Şimdi bu ilk bulduğumuz soruda iki yüz ondu cevap. Yani bir artı iki artı üç artı dört artı beş artı yirmiye kadar olanlar iki yüz ondu. Aşağı baktığımız zaman ikinin, dördün, işte altının ve yirminin cevabı yüz on. Yani şu devam ettiğini düşünürseniz şurada işte on sekiz var mesela. Bunları topluyor musunuz? yüz on yapıyormuş. E, tamamı kaç? E, tamamı iki yüz on. O zaman tamamından, yani siz şöyle düşünün. Şuradan ayıkladığınızı düşünün. İşte bir, ikiyi aldığınızı, dördü aldığınızı, yirmiyi aldığınızı düşünün bunun içerisinden. Şurada da on dokuzumuz var. Ne kaldı geriye? bir, üç, beş. Yani benim sizden istediğim sayılar kaldı. Bakın dikkat ederseniz. Ve siz e, iki yüz onu ve yüz onu biliyorsanız bunu hesaplamanıza gerek kalmıyor. iki yüz ondan yüz onu çıkartıyorsunuz. Sonuçta yüzü elde ediyorsunuz. Yani formülü olarak düşünürseniz iki n eksi bir eşittir on dokuzdan iki n eşittir yirmi, n eşittir on ve n kare olarak formülü biliyoruz zaten. Yerine yazdığımız zaman da sonucu yine yüz olarak rahatlıkla elde edebilirsiniz. Şimdi şu kısma bakın, hangi sayıları elde ettik biz? yüz, yüz on ve iki yüz on. Anladıysanız buraya geçebilirsiniz.
Şunu tekrar alalım ya da bir kısmını yazayım ben. Şimdi bunu şöyle yazacağım bakın. bir yukarıya, iki aşağıya. üç yukarıya, dört aşağıya. Bu durumda burada ne olacak? on dokuz. Burada ne olacak? yirmi. Biz bunun tamamını ne olarak bulmuştuk? iki yüz on. Peki şimdi bunu bulduğumuzu düşünün. Tabii ilk biz çiftleri bulmuştuk hatırlarsanız. Şu şekilde düşündüğünüzde çiftlerini bulmuştuk. yüz, yüz on bulmuştuk. Evet, hepsi iki yüz on olduğuna göre, çiftler yüz on olduğuna göre buna da yüz kalıyor. Bunu daha sonra karşına çıkacak olan problemlerden rahatlıkla çözebilirsiniz. Çünkü bunlarla ilgili de e, bu dizi verilir. Sizden e, çiftler değil de tekler istenmiştir. Ama teklerle ilgili bir problem vardır. Belki başlangıç sayısını bilemiyorsunuzdur. Ama çiftleri bulduğunuzda tekleri buradan elde edebiliyorsunuz. Burayı anladıysanız bu konu sizin için tamamdır.